Herkese selamlar. Bu videoda tek kişinin yaptığı muhteşem bir grafiğe sahip olan Bright Memory Infinite oynayacağız.
Next up, all throughout the country, people are celebrating New Year with fireworks displays.
Haber spikeri şu anda konuşuyor.
As a huge red explosion signals the beginning of the festivities, a total of a hundred thousand spectators have made their way through the venue for a dazzling show over the sea.
Bir kutlama gibi bir şey var. Herhalde aynen. Ülke genelinde her yıl düzenlenen bir şeymiş bu havai fişek gösterisi.
The entire port, which is serving as the venue, has
Telefonumuz çaldı. Hadi bakalım hayır olsun.
complementing the beauty of the fireworks themselves. This year, they aim for a display of unprecedented scale, thousand fireworks will be set off over twenty-three minutes.
Ulan kim arıyor anasını satayım, hadi aç.
Meanwhile, people have decorated their homes with flowers
Hmm, yeni yıl kutlamasıymış zaten bu bu arada. Haber spikeri öyle söylüyor.
Hello? Director Chen.
on the past year that
What's the matter?
Shelia, sorry to disturb you while you're off.
Sen yokken rahatsız ettiğim için üzgünüm falan diyor.
It's an urgent mission from H Q.
Hmm.
Each team member has been assigned a survey mission.
Oo.
Begin your investigation as soon as you receive your assigned location.
Müdür tarafından bize bir görev geldi.
Okay. What's the current situation?
Just as the news says, our satellites have observed some abnormal weather, possibly that could escalate into an unimaginable catastrophe.
Anormal bir hava gözlemlemiş uydu.
Understood. I'll contact the closest airfield.
Hmm. Yani bunun nedenini şu anda araştıracağız. Anormal bir hava durumu varmış.
Shelia, we've confirmed the deployment of several military units to the scene. Be extremely careful.
Understood.
Dikkatli ol, askeri birlik falan var diyor.
I'll contact you again later.
Demek ki çatışacağımız adamlar var orada.
Breaking news! An abnormal weather event has been observed in the sky approximately twenty kilometers outside of the city.
Haydi bakalım. Hava durumunu da biz çözeceğiz anasını satayım.
Due to these conditions, the fireworks show
Bu arada e, bu serinin ikinci oyunu.
please refrain from leaving your home or going outside.
Bir de düz direkt Bright Memory diye bir oyun var. Yarım saatlik falan bir oyunmuş o da. Bu da tahmin olarak iki saat falan sürüyormuş. Dediğim gibi grafikleri zaten muhteşem. Ben de ilk kez oynayacağım sizlerle. Oyunun kendisi bu arada Türkçe değil. Türkçe yamasını attım ben. Yaşam ve ölüm diyor.
Shelia, according to info from the front lines, General Lin's unit has arrived at the scene.
General Lin'in ekibi olay yerine gelmiş.
General Lin?
The top dog at S A I, they say that tech-wise, even we here at S R O can't hold a candle to his guys.
Bu da büyük ihtimalle bizim düşmanımız.
So if they showed up, that means there must be more to the situation than it seems.
Hmm. Eğer bunlar geldiyse büyük bir sıkıntı vardır diyor adam.
I've locked in the flight coordinates. We'll be arriving in the designated airspace in ten seconds. Follow your instructions. Activate the warp drive. Three, two, one.
Çalıştır diyor ama.
Activate!
Yapıştır, ver gazı. Şu anda kontrol bende değil. Sadece sol tıka bastım bir kere. Yalnız grafikler, efektler falan on numara duruyor.
We've arrived at the target airspace. The sky is full of thick clouds, and we've got strong winds and lightning.
Everything is fine for the moment. No issues.
Her şey yolunda falan diyor şu anda.
Begin preparations for
Alçalma hazırlıklarına başla. Tamam, alçalalım.
Oyunun bu arada online yok. Haberiniz olsun. Lan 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 ne oluyor? Vay arkadaş be.
Shelia, what's wrong?
The windshield has been destroyed. I'm going to eject.
Ön cam naneyi yemiş. Dışarı atlayacağız. Space'e bastım ve atlıyoruz şu anda. Güzel. Of of of, grafikler muhteşem gözüküyor yalnız var ya, efektler falan.
Director Chen, I managed to escape the aircraft.
Oo aynen, ileride kara delik var ve her şeyi şu anda içine çekiyor.
Black hole. Understood. I'll inform the other team members. For now, find a safe place to descend.
İnmek için güvenli bir yer bul falan dedi.
Roger.
Hadi bakalım. Oyunumuza yavaştan başlıyoruz sanırım. Lishui bölgesindeyiz. Duxi nehrindeyiz.
Shelia, General Lin's command unit spotted near the drop site.
Bu isimler birazcık garip ama.
I'm sending Wake your way for backup.
Aa, bekçileri falan var bu General Lin'in.
Go rendezvous. As for that black hole, we don't have enough info.
Yakınlarda adamlar var.
We're counting on your intel. According to satellite intel, General Lin's unit has already landed.
Tamam.
Watch out.
General Lin'in ekibiyle kapışacağız. Mevzuyu anladım. Burada adamlar var. Ulan fazla gitmesek. Üç kişi birden var orada bak. E diğerleri görmedi mi? Fark etti ama bizimki bayağı hızlı davrandı. Hala oyunun kontrolü bende değil bu arada. Sanırım artık bize geçiyor. Aynen bize geçti. Güzel. Aa, bir tane daha geldi arkasından. Güzel. Oyunun grafikleri hakikaten muhteşemmiş bu arada ya.
Shelia, this is Wake. I'm headed to your coordinates now. What's the situation?
Şu oyunun bir de online olsaymış güzel olabilirmiş.
We're doing all right.
Okay, I'll contact you again later.
Tamam, buradan atlayacağız.
Shelia, any anomalies with the black hole?
İki kere bastık mı double jump yapıyoruz.
Swallowed up the whole mountain. But apart from the rain, there's nothing unusual over here.
The theory of relativity claims that the mass of an object, the more it slows down the flow of time.
Gelin bakalım, gel gel. Allah, bomba attılar. Kaç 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 kaç.
That means the time in that area like several hours ago.
Tabancamız var mı? Tabanca şu anda yok herhalde ha. C ile çöküyormuşuz. Karşıda bir adam daha var. Bunlar hep General Lin Puştu'nun adamları. Taba basılı tut. Oha lan, kılıçla mermiyi adama geri sektirdik anasını satayım. Bu neymiş böyle ya? Burayı kıracağız mı? Evet. Kırdık. E tuşuyla yakın saldırı yapabiliyoruz. Yakında bir adam var. Oo, uzaktakiler de saldırıyor lan. Şöyle siper alsak ama siper alacak şey yokmuş ki. Dur. Gel bakayım sen buraya gel. Lan çok yaklaştılar. Güzel. Burası temiz gibi duruyor şu anda artık. Mermimiz de var bayağı. Sıkıntı yok. Dayı sende ne var öyle, pompalı mı var? Adamların silahını falan alamıyoruz anladığım kadarıyla. Headshot yedi.
Kaç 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 kaç. Of, kafası uçtu be. Çok güzel. Arkadan mı adam var? Nerede lan? Adam arkadan dönmüş dolaşmış gelmiş be. Tamam, buraya gidebiliriz artık. F'ye bas diyor.
Shelia, you got several hostiles headed your way.
Ara sıra böyle karakteri dışarıdan göstermesi de güzel derken dev geldi lan. Dev gibi bir şey geldi arkadaş. Bu ne? Taba bas diyor. Tamam. E'ye basılı tutacağız. Havaya fırlatacağız ve sonra çat çut komboya başlayacağız böyle herhalde. Tamam, adamı döner gibi kestik. Güzel. Tamam, tava basarak kontra atak yapabiliyorsun düşmana karşı. Şimdi E'ye basılı tutacağız ve döner gibi keseceğiz adamı. Döner. Animasyonlar falan gayet güzel olmuş ya. Helal olsun yani. Tek kişinin yapacağı bir oyuna göre, yaptığı bir oyuna göre daha doğrusu muhteşem olmuş. Gel bakayım sen buraya. Yakın dövüşte oyuna yedirmeleri çok güzel olmuş bence.
The magnetic field is unstable.
Buraya tırmanabileceğiz mi?
I can't get a lock on your signal.
Tırmandık, tamam.
Wake should be arriving in the vicinity. You're gonna have to rely on him.
Mermi aldık. B'ye basarak da silah tekli mi vuracağız yoksa otomatik mi falan onu ayarlayabiliyormuşuz.
Understood.
Şurayı bir kıralım ama şuraya bir bakacağım.
Currently heading toward the black hole. General Lin has a huge team.
Al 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 al, cephane varmış. Aha, F'ye basarak bir şey yaptım bu arada.
It might take some time since there's the possibility of an encounter.
Okay.
Özel güç gibi bir şey kullanabiliyoruz herhalde.
Report immediately if anything happens.
Ne oluyor lan? Mayına bastık arkadaşlar. Var mı lan daha meraklı? Gel. Güzel. Kafadan tek yiyor herhalde bunlar. Bak dur deneyelim. Dev gibi bir şey geliyor yine buraya. Lao. Gel. Ulan. Güzel. Seni ben bir döner gibi bir şimdi aklın başına gelsin senin. Hadi bakayım. Var mı daha meraklısı? Bir bitmediniz be. Bir bitmediniz be. Şöyle shift'e basarak kaçabiliyoruz bu adamların attığı şeylerden. Oğlum. Sen ne ayaksın lan? Önce şu küçükleri vurayım da. Tamam gel. Sen de bir V S atalım gel. Ulan engelleyemedik bir türlü. Hah. Süper. Tamam. Burası temiz gibi duruyor şu an. Yukarıya çıkmamız lazım. Bir kaçış yolu ara diyor. Çeviri bu arada makine çeviri olduğu için birazcık sıkıntı olabilir. Buradan çıkacağız herhalde ya.
Ne diyor? Kutuları falan imha et diyor. Bir şeyler elde etmek için. Eserler elde etmek için. Tamam. Kırdım. Tamam, bir şeyler alıyoruz. Güzel. Sıkıntı yok şu anda. Şimdi buradan karşıya atlayamayız herhalde. Dur bakayım, şöyle deneyeceğim. Güzel, atladık. Mermiler lazım olur. Yapıştır. Buradan sola. Şu kutuları iyice kıralım. Hacı buradan önce şunları bir vurmak lazım. Nereden vuruyor lan o beni? Duvardan mı zıplayacağız lan buradan? Aynen öyle. Tamam, birazcık bu Titanfall gibi bir şey ya. Daha doğrusu Black Ops gibi falan. Oo, lazerli adamlar var. Bunlar var ya, tehlikeli olabilir he. Buna nasıl zıplayacağız? Buna da buradan yine herhalde. Lan. Helal, güzel. Oyun bayağı güzel ya. Parkur mekanikleri falan olsun. Bir de böyle yakın dövüş şeyleri falan iyi yedirilmiş oyuna. Kır bakayım bunları. Buradan kaçacağız. Bakalım nereye gideceğiz. Karşıda bir uçak var. Gümleyecek gibi duruyor. Daha doğrusu kara deliğe gidecek gibi duruyor da.
Director Chen, an airliner engulfed in flames just passed overhead.
According to the satellite data, that area is experiencing strong electromagnetic interference.
Hmm, güçlü bir elektromanyetik parazit falan diyor.
Be careful.
Ulan ne yapacağız?
Village is faint, and there are high voltage lines still in the water.
Evet, karşı kıyıya nasıl gideceğiz?
How do I get to the opposite shore?
Elektrik var.
Well, your power unit contains a particle wire ejection system. Give me a minute while I remotely unlock it.
Tamam, bir şey fırlatacağız da öyle geçeceğiz herhalde karşıya. Tamam, güzel. Sen hayırdır lan? Oo. Aga güzel yapmışlar bak, bu da iyiydi. Özel güç kullandık. Adamı kendimize çektik F'ye basarak. Şimdi yavaştan buraya.
Shelia, there are several enemy ships closing in.
Çok sayıda düşman gemisi yaklaşıyor diyor.
The ship's armor is weak. You should be able to
Gel bakayım sen buraya. Oğlum patlasana. Dur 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 dur. Şunları buradan çekemiyor muyuz ya? Güzel, vurduk. Sen de gel hacı. Dahası var mı? Bak var. Şurada bir kırmızı yandı crosshair'ım. Birileri var burada. Dayı senin ahın gitmiş vahın kalmış. Hala vuruyorsun bana ya. Arkamda da mı var oğlum? Tamam, o da naneyi yedi. Lan dur dur dur, düşeceğiz dur. Önce şunu ben bir vurayım. Şunları vurayım daha doğrusu.
Buradan oraya zıplayacağız. Tamam. Gel. Bir saattir bana sıkan sensin değil mi? Sağımızda falan var mı lan adam? Adam saklanmış. Yapay zeka da iyiymiş bu arada. Şimdi benim bir şekilde karşıya gitmem lazım ama. Şöyle, ha tamam. Kapan şeyi çıktı, güzel.
Two more just cross over shore.
Düşman gemisini yok et diyor. Hemen yok ederiz, sıkıntı yok.
I'll handle it.
Karşıya geçelim. Adam spawn oldu önümde. Arkamızda da varmış. Yanda da var. Her tarafta adam var. Ama bize kor mu koymaz tabii ki. Kıracı geç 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 geç. Şuradan mermileri de alalım.
Once you've landed, you should be able to see General Lin's vanguard.
Nazikçe ne geçiyorsun oradan üç saat ya? Ee, şuradan. Tamam, daha fazla mermi alamazsın diyor. Şunu kıralım ya. Bunları kırmamız lazımdı. Şöyle. Oo, güzel bir şey bulduk. Bak, güzel bir makine bulduk. Şekilli bir, bir şeye benziyor bu ama. Tamam. Şunu kıramıyormuşuz. Şunları kıralım. Online olsa var ya çok sarar ya. Mekanikleri çok güzel çünkü.
Director Chen, there are just too many hostiles.
Vuruş hissiyatı falan on numara.
No problem. Wake will back you up.
Huh? Wake signal flare?
Yeah, they'll be focusing on the signal flare.
Tamam, şimdi bir işaret fişeğine odaklanacak bunlar.
Now is your chance.
Biz de içlerinden geçeceğiz.
Roger, I'll take care of this now.
Ne oluyor lan?
Shelia, respond! What happened? Shelia!
Adamlar kılıçlarla falan geliyor. Bir anda oyun orta çağa döndü.
Where am I? Who are these people? Director Chen!
Ne oluyor oğlum?
Director Chen, do you read me?
Of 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 of. Yaktık, B'ye bastık. Var mı? Daha adam yok herhalde. Ha, varmış bir daha. Tamam. Relics falan toplayın diyor. Güzel. Yanıyorsun Fuat abi, yanıyorsun. Kaç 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 kaç. Bu adam tehlikeli bak. Of of, fena vuruyor bunlar. Bunlara peki tabla şey yapamaz mıyız? Hiç denemeyelim, boş ver. Kaç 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 kaç. Bu yanan mermimiz bitti herhalde ya. Güzel. Buradan kaçmak lazım aslında hemen ama. Seri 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 seri. Gladyatörler geldi buraya. Ryse Son of Rome oynamayan da varsa oyun da bayağı güzeldir bu arada. Aklıma geldi. Gel gel gel. Hop, tutturamadı, yan geldi. Yine tutturamadı. Çok güzel. Herhalde bu son düşmandı böyle bir animasyon girdiğine göre.
Shelia, respond!
Shelia şu anda bir bayıldı. Öteki dünyaya gitti geldi gibi bir şey oldu.
Director Chen, this is Shelia.
What happened?
I ended up in this strange space and was attacked by some kind of ancient soldiers.
Atmosfer falan çok güzel ya.
Are you okay?
Bayağı iyi.
Yes. What happened to the hostiles?
They headed off toward the source of the signal flare. That's a strange phenomenon.
Bunlar ne işe yarıyormuş?
I'll let the others
Silah becerilerini geliştirmek için falan lazımmış. Şimdi buradan yeni şeyler açabileceğiz. Mesela E M P'yi falan e, geliştirebiliyoruz herhalde. İzleyici kabukları diyor. Kilidi aç diyelim. Güzel. Elektromanyetik sinyal dalgası yayacağız artık böyle herhalde. yüzde kırk da artıyormuş. Birazcık Türkçeyi ama sıkıntılı gibi. O yüzden dolayı çok bir şey anlamadım. Tamam. Burada var mı bir şeyler? Şunu bir kıralım. Bir şey çıktı mı buradan? Yok. Tamam. Bunları yine biz normal silahımızla vuralım. Harcamayalım boş yere onu. Şimdi suya atlarsak ne olur? Atlamaya gerek yokmuş. Tamam. Üste zıplarız gibi değil mi? Yine duvardan seke seke. Güzel. Tamam. Yani şöyle söyleyeyim, oyun yeni Far Cry'lardan falan daha güzel ya. Far Cry beşten altıdan daha güzel. Ama çok kısa bir oyunmuş. iki saatlik falan bir süresi varmış. Eğer isterseniz bu oyunu bitirebiliriz birlikte. Buradan karşıya mı zıplasak? Zıplayalım. Oğlum ne oluyor lan? Karşıda da bir şey varmış ya. Bak şu daha deminki alet var ya o. Anasını satayım, düştük. Evet, tekrardan adamları vurmaya devam. Sen de gel hacı. Tamam, güzel. Zıpladık. Tamam, burası patladı. Şuradan hemen şunları alalım. Bu arada o yeşil şey gözüküyordu. Şimdi gözükmüyor. Allah Allah, neyse. Yapacak bir şey yok. Kafasına vurduk. Güzel. Duvardan hemen. Sağ tarafımızda falan da adamlar olabilir. Lan az kalsın düşüyorduk var ya, son anda bastım. Çok dikkatli olmamız lazım burada. Karşıya geçeceğiz bir de bir şekilde ama. Şöyle tamam. Şunları bir kıralım önce. Bir şey çıktı mı? Yok.
Oğlum bu nasıl bir manyaktan? Bu nasıl bir manyak böyle? Şu dallamaları da vuralım. Daha sonrasında yavaştan videoyu sonlandırayım ben. Gel bakayım. Gel bakayım oğlum. Gel. Tavuk döner yemin ederim ya. Bak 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 puşta bak yaklaşmış. Var mı daha orada? Var. Şöyle şunu da vurayım. Ve yavaştan videonun sonuna gelelim. Ee, isterseniz oyunu bitirebilirim. Zaten iki saatlik bir oyun. iki üç videoda falan bitiririz bunu. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.